Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha öncesinde katılmış olduğumuz Pixelverse projesini genel ve kapsamlı bir şekilde inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Pixelverse'e baktığımızda Ton ekosistemi ve Web3 oyun ekosistemi içerisindeki lider projelerden birisi diyebilirim. Pixelverse yaklaşık olarak 10 milyonluk bir abonesiyle beraber Telegram'daki Telegram'ın en büyük 10 kanalından birisi diyebilirim. Twitter'da 2.7 milyonluk bir takipçiye sahip ve YouTube üzerinde de 1 milyonun üzerinde aboneye sahip ki bu özelliğiyle beraber Web3 ile ilgili YouTube kanalları arasındaki en büyük kanallardan birisi. Pixelverse hepinizin de bilebileceği üzere Notcoin'in piyasaya sürmüş olduğu ve piyasayı resmen alt üst edip bütün dengeleri değiştiren Tap to Earn mantığıyla bir airdrop düzenliyor diyebilirim şu an için. Ki ileriye dönük olarak baktığınızda Pixelverse sadece Ton ekosistemi içerisindeki bir meme coin olarak çıkış yapmayacak. Multi-chain dediğimiz birden fazla zincir ağı üzerindeki birden fazla ağ üzerinde işlemler yapabildiğiniz bir oyun ekosistemi, Web3 ekosistemi içerisine dahil oluyor olacak diyebilirim ki dönüp baktığınızda bu konuda da adımlar atıyorlar. Pixelverse Multiverse isimli bir kendilerinin oyun gibisinden bir kısımları var ve burada belli başlı oyunları kendi bünyelerine katmayı hedefliyorlar ki şu anda kendi attıkları duyuruyla beraber ki bu duyuruyu açıklamalara bırakıyor olacağım. Wuxey isimli bir tane oyunu kendi bünyelerine katmışlar diyebilirim. Ben Maruno isimli kişi tarafından geliştirilen bir oyunmuş konsept olarak. Ki şu anda halihazırda kendilerinin de bir oyunları var ve bu oyun şu anda demo olarak oynanabilir durumda. Aynı şekilde linkini açıklamalara bırakıyor olacağım. Geldiğinizde Google hesabınızla veyahut mail adresinizle giriş sağlayabiliyorsunuz. Girdikten sonrasında herhangi bir karakteri seçtikten sonrasında kullanıcı adınızı girdikten sonrasında başla diyebiliyorsunuz. Unutmayın bu kısım demo. Yani burada demo olarak oyunu oynayıp test edebiliyorsunuz. Oyunun nasıl bir şey olduğunu görüp deneyimleyebiliyorsunuz. Bu yüzden hani ileriye dönük olarak merak edenler varsa da oyunun nasıl bir şey olduğunu buradan görebilirler. Şu anda airdrop'u kovalayabilmeniz için Pixelverse'ün içerisinde PİXEL TAP isimli bir Telegram airdrop botu bulunuyor. Ki Pixelverse'ün arkasında eski Binance listeleme uzmanlarının da bulunduğunu hesaba katacak olursak Telegram airdrop botları arasında oldukça potansiyelli ve gerçekten iş yapacağına inandığım botlardan birisi diyebilirim. Zaten Web3 oyun ekosistemi içerisinde hatırlarsanız Pixelverse ilk çıktığı zamanlarda şunu söylüyordu. Bizler diğer projelerde olduğu gibi arkamızda projelerin desteğini, Büyük yerlerin desteğini değil de topluluğumuzun desteğini alıp büyük yerlerle anlaşmayı, büyük projelerle anlaşmayı hedefliyoruz demişlerdi en başlarda ve bunu gerçekten de başardılar diyebilirim. Şu anda PİXEL TAP isimli bir oyunları var ve bu oyunla beraber sizler uygulama içerisinde tıklamalar yaparak puanlar toplayabiliyorsunuz ve bunun yanı sıra Notcoin'den alışmış olduğumuz tıklama mantığı bulunuyor ve bunu bir PvP mantığına çevirerek, yani diğer kullanıcılarla beraber en çok en hızlı kimin tıklayacağını hesaba katarak botlarınızla beraber birebir de VS'ler atabildiğiniz bir oyun mantığına çevirmiş durumdalar. Yani tap mantığına, tıklama mantığına savaş mekaniği ekleyerek bu sektörde de farklılık yaratan bir proje oldu diyebilirim. Pixel Tap'e baktığınızda 31 Mayıs'taki lansmanından sonrasında şu an itibariyle 70 milyonun üzerinde devasa bir topluluğa sahip diyebilirim ki yatırım olarak da 5.5 milyon doların üzerinde bir yatırım almış durumda. Buradan destekçilerini de aynı şekilde yatırımcılarını da görüyorsunuz zaten şu anda ekranda ve sağlam projelerden sağlam yatırımcılar da kapmışlar diyebilirim. Dolayısıyla iş yapmaması için imkansız denilebilecek bir aşamada diyebiliriz. Notcoin'e baktığımızda zamanında hepimize çok güzel miktarlar kazandırmıştı ve bu kazandırmasından sonrasında bu projeler patlamıştı ve bizler bu projelerde düzenli olarak katılmaya devam etmiştik. Pixelverse de aynı şekilde bu projelerin arasında hepimize kazandıracağına inandığım, en çok inandığım projelerden birisi diyebilirim. Notcoin, Pixelverse ve dahi birçok Telegram airdrop'u Ton ekosistemi içerisinde bulunuyor ve Toncoin'e baktığımızda özellikle grafik olarak son bir yılın grafiğine baktığımızda gördüğünüz gibi deli dehşet bir yükseliş trendinde diyebiliriz. Yükseliş gösterdi diyebiliriz. Bunun arkasında tabii ki de Telegram'ın halka arzı olması, Telegram'ın halka arzı olması ve bunun yanı sıra da Ton ekosisteminin özellikle bu Telegram botlarıyla beraber çok fazla büyümüş olması. Çünkü bu botların hepsi bildiğiniz üzere Ton ekosistemine entegre bir şekilde çıkışlarını, token lansmanlarını yaptılar ve yapmaya devam edecekler. Dolayısıyla bunların hepsi Ton ekosisteminin büyümesi anlamına geliyor. Ton ekosistemi büyüdüğü zaman da stable coin'i de otomatik olarak büyüyecektir diyebiliriz. Yani daha doğrusu Toncoin de otomatik olarak büyüyecektir, hacim alacaktır diyebilirim. Şu anda yaklaşık 18 milyarlık bir hacmi var ve bu 20 milyarları da gördü diye hatırlıyorum. Hatta 36 milyarmış, 20 değilmiş. Görüyorsunuz zaten gayet güzel bir ilerleyiş içerisinde Ton ekosistemi ve dönüp baktığınızda Ton ekosistemi içerisinde Notcoin'in göstermiş olduğu bu başarının ardında Pixelverse'de Temmuz ayı içerisinde, yani bulunmuş olduğumuz ay içerisinde token'ını çıkarmayı planlıyor. Peki bu token'dan kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? Hadi gelin detaylarına geçelim. Bu dakikaya kadar projeyi inceledik. Bu dakikadan sonrasında projede neler yapmamız gerekiyor? Sırasıyla bunlara bakalım. Öncelikle mobil ekrana geçiyoruz. Buraya geldikten sonrasında PixelTap botunun ben açıklamada linkini bırakıyor olacağım. Bütün işlemlerimizi bu bot içerisinden gerçekleştiriyoruz diyebilirim. Botu başlattıktan sonrasında çok daha göze hitap eden bir ekran bizi karşılıyor diyebilirim. Zaten burada yapacaklarınız oldukça basit ve Türkçe dil desteği bulunuyor diyebilirim. Dönüp baktığınızda Türkiye'den, Kore'den, Japonya'dan, Nijerya'dan birçok toplulukları bulunuyor ve bu topluluklarıyla çevrim dışı etkinliklerde düzenliyorlar. İleriye dönük olarak umarım hepimiz de bu etkinliklere topluluklar olarak da katılıyor oluruz. Şimdi gelip baktığınızda burada saatlik olarak sizin bir kazancınız var. Saatlik kazancınız neye dayanıyor? Sizin buradan mücadele kısmına girdiğinizde botlar satın alabildiğiniz ve botlarınıza level atlattırabildiğiniz bir kısmınız var. Botlarınıza ne kadar level atlattırırsanız o kadar daha fazla saatlik kazancınız yükseliyor ve saatlik kazancınızdan elde ettiğiniz tokenlar da sizlerin airdrop sürecinizde işinize yarayacak diyebilirim. Bugüne kadar, şu saate kadar Pixelverse içerisinde airdrop'u neye göre alacağımız çok fazla belli değildi diyebilirim. Ama daha sonrasında sorup soruşturduğumuzda airdrop kriteri olarak elinizdeki token sayısının önemli olduğunu öğrenmiş olduk. En azından en son öğrendiğim bilgi bu. Bunda bir değişiklik olursa, bir farklılık olursa zaten en hızlı şekilde, en acele şekilde sizleri bilgilendiriyor olacağım. Şu anda yani olabildiğince token biriktirmenizde fayda var. Fakat mantıken baktığınızda saatlik kazancınızı ne kadar yükseltirseniz elinizde biriktireceğiniz token miktarı da puan miktarı da o kadar fazla artacaktır. Şu anda bizler bu tap üzerinden, PixelTap üzerinden PixFi tokenlar topluyoruz ve topladığımız bu tokenlar ileriye dönük olarak tabii ki de kendi airdroplarında işine yarayacaktır. Birebir bir dönüşüm olmayacaktır. Büyük ihtimalle atıyorum şu kadar PixelFi şu kadar token ediyor gibisinden bir dönüşüm olacaktır. Zaten bunu zaman içerisinde görüyor olacağız. Şu an bunlar belli değil. Zaten belli olduğunda dediğim gibi sizleri bilgilendiriyor olacağım. Bu süre içerisinde toplayabildiğiniz kadar token toplamanızda fayda var. Saatlik kazancınızı ne kadar arttırırsanız, günlük gelirinizi ne kadar arttırırsanız o kadar hızlı toplarsınız diyelim. Ayrıyeten buradan davet kısmı var. Klasik arkadaş davet ederek kazanabiliyorsunuz. Lig kısmı var. Buradan her hafta düzenli olarak en fazla referans elde eden kişilere belli başlı ödüller veriyor. Tabii ki de buralara girebilmemiz o kadar da çok mümkün değil ama en azından bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Mücadele kısmı işte PixelTap'e en fazla farklılık katan, en fazla Ön plana çıkaran kısımlardan birisi diyebilirim. Buraya geldiğinizde sizler dediğim gibi botunuza level atlattırabiliyorsunuz ve atlattırdığınız bu levellerle beraber sizler VS'lerde daha avantajlı olabiliyorsunuz. Mesela geldim buradan rastgele tıkladım ve beni rastgele bir oyuncuyla eşleştirecek. Şu an ben videoda olduğum için çok iyi oynayabileceğimi zannetmiyorum ama buradaki mantığını size anlatayım. Buradan hızlı hızlı tıklamanız gerekiyor. Tıklayabildiğiniz kadar hızlı bir şekilde tıklamanız gerekiyor ve karşıdaki kişinin enerjisini bitirmeniz gerekiyor. Bunun bir taktiği var ama ne yalan söyleyeyim, ben tam olarak taktiğini bilmediğim için her seferinde kaybediyorum. Taktiği bilen arkadaşlar açıklamalarda yazarlarsa onlar da bu şekilde o taktiği kullanarak sizler de burada ilerleyebilirsiniz. Şu an mesela rakip beni öldürdü ve rakip beni öldürdüğü için ben kaybetmiş oldum. Eğer kazansaydım buradan direkt olarak kendi token'ından kazanabiliyor olacaktım. Leveliniz ne kadar yüksek olursa o kadar daha fazla kazanıyorsunuz. Tabii ki de buradan levelinizi yükseltebilmeniz için de böyle bir özellik eklediler. Bu level yükseltme olayı için gördüğünüz gibi savaş vesaire kazanmanız gerekiyor. Elinizde token tutmanız gerekiyor ve cüzdanınızı bağlamış olmanız gerekiyor. Şu an ben level 2'ye yükseltemiyorum. Burada da maksimum bir level var. Maksimum 10 level olabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir mantık var. Aklınıza takılabilecek soru var diye düşünüyorum. Airdrop'u almak için 10 level olmak zorunda mıyız? Hayır, değilsiniz. Airdrop bu level olayının mantığı şu. Proje içerisindeki bot kullanıcıları elemek, bot kullanıcıları devre dışı bırakmak diyebilirim. Dolayısıyla burada level 1'den level 2'ye yükselmeniz sizin airdrop'u almanız için gayet yeterli olacaktır. Ama tabii ki de ne kadar fazla level arttırırsanız o kadar daha fazla kazanırsınız diyebilirim. Genel olarak baktığınızda bu kısımlar bu şekilde diyebilirim. Ayrıca burada sağ altta ödüller kısmından bizim günlük olarak alabildiğimiz ödüllerimiz bulunuyor. Bunları her gün düzenli olarak gelip almanızda fayda var. Ayrıyeten düzenli olarak Pixelverse'ün komboları bulunuyor. Şuradan Daily Combo kısmını oyna diyerek her gün buradan combo alabiliyorsunuz. Bu kombolardan kazandığınız token sayısı da sizin bot leveliniz ne kadar yüksek olursa, yani saatlik günlük geliriniz ne kadar yüksek olursa o kadar fazla oluyor diyebilirim. Misal şu an benim videoyu çektiğim zamanki komboyu hep beraber tamamlayalım. Ben de bugünkünü tamamlamamışım. Bu komboları da nereden ulaşacaksınız? Bu komboları günlük olarak düzenli olarak Telegram sohbet kanalımız üzerinden paylaşıyoruz. Bu şekilde günlük combo ödüllerinizi alabilirsiniz. Hatta şu şekilde göstereyim. Telegram sohbet kanalımıza geldiğinizde Pixelverse Combo diye bir konu var ve bu kanal içerisinden günlük olarak her gün düzenli olarak günlük komboları en hızlı şekilde sizlere ulaştırmaya çalışıyorum diyebilirim. Dolayısıyla bu komboları da her gün tamamlamak için sohbet kanalımıza katılabilirsiniz. Pixelverse'e geri döndüğümüzde ayrıyeten buradan görevler tamamlayarak da ödüller kazanabiliyorsunuz ve gerçekten güzel ödüller kazanabiliyorsunuz. Mesela Örnek vermek açısından şuradan ödüller kısmına geri geleyim. Misal ne diyor? Şuradan bir tane X gönderisini beğen ve retweetle diyor. Tıkladığınızda başlat diyorsunuz ve bunu beğenip retweet etmenizi istiyor. Geldim, beğendim, retweetledim. Ondan sonrasında görev sekmesine geri dönüyorum. Buradan gördüğünüz gibi görevi doğrulamak için bir ekran fotoğrafı istiyor sizden. Buradan Twitter'a geri geleceğiz. Twitter'dan bunun ekran görüntüsünü alacağız. Ekran görüntüsünü aldıktan sonrasında buraya yükleyeceğiz ve buraya yükledikten sonrasında, hatta ben şu an video içerisinde yükleyeyim. Gördüğünüz gibi şu anda yüklemiş oldum. Ondan sonrasında dosyayı gönder diyorum ve bu şekilde görevi yaptığımızı doğrulayabiliyoruz. 48 saat içerisinde kontrol edilip onaylanacaktır diyor. Onaylandıktan sonrasında ödülünüz zaten hesabınıza aktarılıyor olacaktır. Bu şekilde buradaki görevleri de tamamlayabilirsiniz. Böyle yapmalarının mantığını zaten anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Hani bazıları göreve gidip de görevi yapmadan geri dönebiliyor ya. Bunu engellemek için böyle yapıyorlar. Birazcık da haklılar diyebilirim. Ayrıyeten aklınıza takılabilecek iki tane soruyu da cevaplandırarak bu videoyu burada sonlandıralım. Öncelikle mücadele kısmında bir sürü bot var ve bu botların şeyleri de var. Hala mesela ben aldığım halde hala yenisini alabiliyorum. Alabilmem için mesela benden 100 milyon jeton istiyormuş. Bunların hepsini almak zorunda mısınız? Değilsiniz. Burada ne kadar fazla şey alırsanız, bot alırsanız sizin kazancınız tabii ki de o kadar fazla artıyor. Ama bunun herhangi bir airdrop'a şey yok, zorunluluğu yok. Yani atıyorum elinizde işte X isimli, atıyorum şu botun ismi Aloha. İşte Aloha botuna sahip olmayanlar airdrop alamayacak diye bir şey yok. Dolayısıyla burada ne kadar fazla bota sahip olursanız o kadar fazla saatlik kazancınız artıyor. Bunu bilmenizde fayda var. Ayrıyeten buradan airdrop almak için sizin kazanabileceğiniz bir başka metot da bulunuyor. Sadece PixelTap'in bu tab kısmından değil, ayrıyeten dashboard kısmıyla beraber Pix puanları da elde edebiliyorsunuz. Onun için de hemen web üzerine geçelim ve orada göstereyim sizlere. Şimdi web kısmına giriş yaptığımızda bunun daha öncesinde videosunu çekip zaten detaylı bir şekilde sizlere anlatmıştım. Buraya geldikten sonrasında öncelikle şurada hesabınızı oluşturuyorsunuz ve belli miktar Pix puan kazanıyorsunuz. Ondan sonrasında buradan hesabınızı düzenle diyerek ekstra olarak sosyal hesaplarınızı bağlayabiliyorsunuz. Ve bu şekilde bir açıklama vesaire yazabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra buradan arkadaş davet etme olayı var ve evcil hayvanlar kısmı var. Aynı PixelTap'te olduğu gibi. Buradaki evcil hayvanlar kısmında sizin günlük olarak giriş yapıp bu hayvanlarınızı beslemeniz gerekiyor. Mesela B Atom isimli benim botum var. Geldim bunu besledim ve 150 pix puanı kazanmış oldum. Yeni gün geldiğinde tekrardan gelip besleyebiliyor olacağım. Buradan bot değiştir deyip diğer botları da aynı şekilde besleyebilirsiniz. Mesela geldim bunu kaydet dedim. Besledim. Aynı şekilde geldim diğer botları bu sefer besledim.
Bu şekilde bunlar sizlerin evcil hayvanlarınız ve siz bu evcil hayvanlarınızı günlük olarak gelip beslemeniz gerekiyor. Bunu da bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Buradan da ayrıyeten PIX puanları kazanıyorsunuz ve bunlar da kendi airdrop'unda ekstra avantaj olarak sizlere yansıtılıyor olacak. Yani sadece Telegram airdrop'un değil, aynı şekilde bu kısmı da kasmanızda fayda var. Ayrıyeten burada bir görevler kısmı var. Buradaki görevleri tamamlayarak ekstra olarak tokenlar kazanabiliyorsunuz, puanlar kazanabiliyorsunuz. Bunu da bilmenizde fayda var. Buradan individual bu kısım sizin bireysel olarak yapabildiğiniz görevler. Society kısmı dediği de topluluk olarak yaptığımız görevler diyebilirim. Yani burada topluluk hedefleri konuluyor ve bizler bu hedefleri tamamlamaya çalışıyoruz diyebilirim. İleriye dönük olarak buraya da aynı botta olduğu gibi savaş mekaniği de eklenecekmiş ki dediğim gibi burası zaten hem burası hem PixelTap kısmı, yani bot kısmı oyunla beraber entegre bir şekilde oluyor olacak diyebilirim. Büyük ihtimalle Temmuz ayındaki token lansmanından sonrasında, ki şu anda lansman dediğim gibi Temmuz ayında planlanıyor ama belki de ertelenebilir, bunu bilmiyoruz. Ertelenirse zaten mutlaka bizlere haberdar ediyor olurlar diye düşünüyorum. Bunun lansmandan sonrasında büyük ihtimalle Pixelverse'ün kendi Web3 oyununda hep beraber görüyor olacağız ve o Web3 oyunuyla beraber de büyük ihtimalle bir Play to Earn kısmında tekrardan geliyor olacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca listeleme ile beraber sizler tokenlarınızı claim edebiliyor olacaksınız ve aynı şekilde tokenlarınızı stake edebiliyor olacaksınız. Stake ederek de ekstra ödüller kazanabiliyor olacaksınız. Genel olarak baktığınızda bu airdrop kısmı bu şekilde diyebilirim. Videonun bu kısmına kadar izleyen arkadaşlar için ufak bir tüyo da vermek istiyorum. Pixelverse'ün ayrıyeten Discord sunucusu üzerinden farmlayabildiğiniz bir puan da bulunuyor. DisPix isimli bir puan mantığı bulunuyor ve bu puanla beraber Discord'un kısaltması Discord'dan farmladığınız piksel puanları anlamına geliyor ve o puanlar da airdrop sürecinde sizlerin işine yarayacak. Dediğim gibi videonun bu kısmına kadar izleyenler için ufak bir tüyo olarak vermek istedim diyebilirim. Discord sunucularını da açıklamaya bırakıyor olacağım. Direkt olarak oradan katılabilir ve sizler de şey yapabilirsiniz. Direkt olarak oradan etkileşime geçebilirsiniz. Ayrıyeten incelemek isteyen ve meraklılar için Pixelverse'ün white paper'ını, yani light paper'ını vesaire açıklamaya bırakıyor olacağım. Direkt olarak buradan bütün projeyi de inceleyebilirsiniz. Projeye genel olarak baktığınızda özellikle Binance'in listeleme ekibinden ve daha öncesinde bu sektörde tecrübeli kişiler tarafından yürütülüyor olmasından ve oluşturduğu partnerliklerden vesaire çok sağlam bir proje olduğunu zaten anlayabiliyoruz. Zaten bunu en başından beri katılmış ve farm yapan kişilerden birisiydik. Böyle genel her detayını anlattığım ve sadece işte farm kısmını değil de projeyi de incelediğimiz bir video hazırlamak istedim sizler için. Genel olarak bu video bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.